Hayallerini yepyeni ufuklara taşıyan en iyi arkadaşlar Barbie ve Barbie'ye katılın.
Hadi yapalım.
Yeni bir kaderin başlangıcı.
Kahkaha dolu maceralardan oluşan yepyeni seride
Evet, bu gerçekten oldu.
büyük şehri
Burası Büyük Elma.
Dev bir ısırık almalısınız.
ve kamp alanlarını aile ve arkadaşlarıyla birlikte keşfediyorlar.
Bunu görmeyi iple çekiyorum.
Kim gerçek muhteşem bir kutlamaya hazır bakalım?
Ve dinamik ikili takım çalışmasının gücünü gösteriyor.
Tek istediğimiz müzik yapmaya devam edebilmek.
Yeni hayalleri gerçekleştirmek ve bunu birlikte yapmak.
Harika fikir.
Bu yıl
Büyük bir şey yapmalıyız.
iki kat eğlenceli seriyi keşfedin.
Siz en iyisisiniz.
Takım olarak her zaman daha iyiyiz.
Hem de daha yeni başlıyoruz.
Oda arkadaşı operasyonuna hazır mısın?
Hadi yapalım. Oh!
Kedicik. Skipper bak.
Chelsea, Stacy, nazik olun.
<laughs> Onun adı Eda. Çok utangaçtır. Oo.
Güzel görünüyor.
Teşekkür ederim hanımlar.
Barbie, yani Malibu size hazırladı.
Bu takma isimlere hala alışamadım.
Ben de canım.
Mutfakta bir yardımcı olması harika bir şey.
Her zaman, gerçekten ne zaman isterseniz.
Etrafta bu kadar çok insan olması harika. Burası genelde sessizdir. Çok sessiz.
Yemek!
Daha yeni geldik.
Onlar da çocuklarımız sayılır. Jackson ve Jayla. Yan evde yaşıyorlar.
Merhaba.
Boş verin onu. Böyle enerjiktir.
Babalarımız sıkıcı bir film izliyorlar ve gelip sizinle vakit geçirmemizi söylediler.
Sonrasında onlarla küçük bir konuşma yapmak isteyebileceğinizi de söylediler.
Patırtı için özür dileriz.
Evimizde buna alışığız.
Çok şanslısın. Bazen keşke daha büyük bir ailem olsa diyorum.
<laughs> Tek çocuk olmayı sevdiğini söylediğini çok net hatırlıyorum tatlım.
<laughs> Ne zaman söylemişim?
Dün gece sessiz sinema için size geldiğimizde.
Bize sessiz sinema gecesi diye bir şey olmadığını ve gitmemizi söyledikten hemen sonra.
Öyle söylediğimi sanmıyorum. Gidin buradan. Sessiz sinema gecesi diye bir şey yok. Ah, tek çocuk olduğum için çok mutluyum.
Aa, siz oturun, biz toplarız.
Çok düşünceli değil mi anne? Sanki bu evde misafir değilmiş gibi.
Hem ben hiç yer kaplamam.
Dans, müzik teorisi, vokal.
Günaydın. Okulun ilk günü kutlu olsun. Saçını sevdim. Mor tutamlar harika. Ha, 8:30. Evi aramak için batı yakasında hala erken ama öğle yemeğinde arayabilirim. Brooklyn?
Malibu, bak kim orada?
Evet, yeni oyunun gerçekten çok izleniyor.
Aa, bu.
Nefes al. Benim için heceler misin? Sessiz sinema kaç hece var? Rafa, Brooklyn kısa devre yaptı.
Bu Bertram Livesey. O bir dahidir. Tüm zamanların en büyük aktörlerinden biri. Hayır, en büyüğü. Onu Broadway'de 10 kez falan izledim. Adam sadece rol yapmıyor, aynı zamanda rolünü yaşıyor. Burada ne işi var?
Aa, bu o mu? Çünkü dansçı çocuklardan duydum. Onlar da sinema öğrencilerinden duyan, drama öğrencilerinden duymuşlar. Bu yıl burada konuk öğretmenlik yapacakmış seçilmiş öğrencilere.
Belki bu ilk izlenim üzerinde çalışmalısın.
Onun dersine mutlaka gireceğim. Ama hangi performansı yapayım? Mükemmel parçayı bulmam gerek. Seviyemi gösteren bir şey olmalı ama çok uzun olmamalı. Komik ama aynı zamanda ciddi olmalı. Herkesin bilip sevdiği ama tamamen yeni bir şey olmalı. <gasps> Buldum! Dramatik kahraman sahnesi. Hayır, hiç olmaz. Belki gizemli bir şey. Semender gözü ve kurbağa kuyruğu. Dur, yoksa yılan kuyruğu muydu? Hayır, <clears throat> çok kokulu. Daha ikonik. Tepeler. Hayır, çok baş döndürücü. Ne yapacağımı bilmiyorum.
Ama çabuk bulmalısın çünkü seçmeler yarın.
Yarın mı?
Ve ders şimdi. Yemekte görüşürüz Rafa. Brooklyn, nefes al. Nefes al.
Hadi baba, annem arkadaşlarıyla buluşmaya gitti. O yüzden liste kontrolü görevi bizde.
Tamam, peki, dinliyorum. Her ne kadar her şeyi aldığımı bilsem de.
Harika, uyku tulumları.
Aldım.
Çadır.
Aldım.
Izgara, acı sos, ekmek, sosis, marshmallow.
Aldım, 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 aldım. Ve kim kampa giderken marshmallow'u unutur ki? Siz doğmadan önce ben kampa gidiyordum. Artık gidebilir miyiz?
Aa, merhaba. Tam kapıyı çalacaktım.
Daisy, Ken, sizi çok özledim çocuklar.
Görüşmeyeli çok oldu. Merhaba Robert ailesi. Geç kaldık, özür dileriz.
Kalmadınız. Ama bir dakika içinde yola koyulmazsak trafikte saatlerimiz geçebilir. Tabii geçen seferki gibi olsun istemiyorsanız.
Hayır.
Geçen sefer ne olmuştu ki?
Korkunç trafik 5 saat Radyo Slow Müzik kanalında takılıp kalmıştı. Hala kabuslarımda.
Tam zamanında. 3, 2...
Korkma, bu sonuncusuydu.
Şimdilik kampın en sevdiğim kısmı. Ama haber verseniz iyi olurdu.
Aslında siz çocuklar küçükken yola koyulduğumuzun 5. dakikasında uyuyakalırdınız. Şimdi halinize bakın, hepiniz yetişkinsiniz. Yol için seçtiğiniz şarkı nedir? Evet, Slow Müzik kanalı.
Ve oldu. Bitirdik.
Hemen önümüzde, şunun arkasında.
Hey, duydunuz mu?
Şimdi çok yavaş hareket edelim. Onu daha fazla korkutmak istemeyiz. Kesin yılan.
Kesin aslan.
Kesinlikle ayı.
Uygulama. Anlaşılan siz de aradığınızı bulamamışsınız.
Onu bulduk.
Mor tüy mü?
Stacy'ye tek boynuzlu at olduğunu söylüyorum ama bana inanmıyor.
Bence haklı olabilirsin Chelsea.
Dur, ne? Ciddi misin?
Evet. Dün buralarda peluş hayvanlarınızla oynamıyor muydunuz siz?
Hı hı.
<laughs> Peşinde olduğumuz şey gerçekten tek boynuzlu atmış.
Bay Boynuzlu At. Sana söylemiştim.
Ama bu o kocaman izleri açıklamıyor.
Bunlar kesinlikle kocaman. Ken'in dürbün ipinin bıraktığı izlerle de bir uyum gösteriyor.
Yılan olmadığı için çok sevindim. İyi Sherlock.
Keşke bizim takip ettiğimiz izlerle de aynısını yapabilseydim. Bunlar iki türün karşılaşmasına benziyor.
<laughs> Ama değiller.
Ha. Bunlar tanıdık görünüyor. İki farklı tür, doğru.
Bu yüzden izler bizi kampa geri götürdü. <gasps> Kamp alanından geliyor.
Olamaz.
Baba!
Ben sanırım dün gece sandığım kadar iyi uyumamışım. Nasıl gitti?
Harika değil. Peluş tek boynuzlu at, horlayan bir baba ve birbirimizi bulduk ama gizemli bir canavar yok.
Aslında bir süredir o sesi duymuyoruz. Belki kendi kendine kurtulmuştur. Ya da diğer kampçıları korkutmaya gitmiştir.
Durum her neyse boş mideyle aramaya devam etmek anlamsız. Kimler pankek istiyor?
Boş mideyle aramaya devam edeceğiz değil mi?
Evet ve bu defa ses kesinlikle bu taraftan geldi.
Şunu alayım.
Bir şey mi yanıyor?
<laughs> Bu sadece babamın online aşçılık derslerinin kokusu.
Kızlar, iştahınız yerinde olsa iyi olur çünkü bu akşam yemekte rendelenmiş trüflü lazanya bolognese var.
Vay canına, bu bir şey.
Evet, kesinlikle başka bir şey.
Aslında aşçılık mimariyle çok benzer. İkisinde de klasik elementler bir araya getirilerek yeni bir şeyler yaratılır ve...
Çok üzgünüm, geciktim. Bensiz başlasaydınız keşke.
İlk adımı kaçırsa mıydın yani? Mümkün değil. Yine de umarım çok fazla kurumamıştır.
Eminim çok lezzetlidir hayatım.
Öğretmenim Fabiano'nun dediği gibi, Bon appetito. Dürüst olun.
Belki biraz daha kurumaya vakti olsa iyi olurdu.
Üzülme hayatım, bu çok eşsiz. Sadece hayatım, keşke uçuşum birinci sınıf bir VIP yüzünden bu kadar gecikmeseydi diyorum. Çok tuhaf da bir ismi vardı. Otto Pheasant, Otto Flamingo.
<laughs> Otto Phoenix.
Evet o.
Yani medyada dünya çapında tanınan televizyon ve müzik yapımcısı olan Otto Phoenix mi?
Zamanını Londra ve Detroit arasında geçiriyor sanıyordum ama eğer New York'ta bir ofisi varsa...
Onunla tanışabiliriz ve müziğimizi dünyaya tanıtmamıza yardımcı olur.
İnsanlara ilham verebiliriz. Fransa'da.
Hindistan'da.
İzlanda'da.
<laughs> Bizi sıcak tutan ceketler lazım.
Yemeğe vakit yok. Plan yapmaya başlamalıyız.
Bu hayatımızın en önemli buluşması olacak.
Yemek bittikten sonra kızlar, aç mideyle dünyaca ünlü olma planı yapamazsınız.
Ama baba...
Baban haklı. Her başarılı şarkıcı önce akşam yemeğini bitirmesi gerektiğini bilir.
Amy'nin stüdyosunu tutmamız mümkün değil.
Belki ailelerimiz bize destek verebilir.
Evet, hiç sanmıyorum.
Ya da vermez.
Üzgünüm kızlar. Hırsınıza gerçekten hayranım.
Ve kesinlikle hayallerinizi destekliyoruz.
Bu yüzden okul için New York'ta kalmana izin verdik.
Ve tabii ki daima önce okula odaklanmalısınız.
Bu müzik demosu sizin için o kadar önemliyse o zaman bir yol bulacağınızdan eminiz.
Çünkü her hayal gerçekleştirilmek için çabalamaya değer.
Bu sizin hep bahsettiğiniz öğüt verme anılarından biri değil mi?
Bu anlardan nefret ediyorum. Ah, sahiden manikürü iple çekiyordum. Ve pedikürü. Aslında tüm kürleri.
Tamam. Rafa'nın dediği gibi bir sürü stüdyo var. Bütçemize uyan bir yer bulmamız gerek. Mesela bu.
Blonde Speaker stüdyoları şehirdeki en düşük fiyatlar. Sence smoothie servisleri var mıdır?
Pek smoothie servisi varmış gibi durmuyor.
Hadi ama görünüş yanıltıcı olabilir. Önemli olan içinin nasıl olduğu.
Sanırım o teori de çöküyor.
Aa, galiba halıda bir şey sürünüyor.
Galiba o halının kendisi.
Tamam, belki Amy'nin bize söylediği yer gibi değil ama sonuçta profesyonel bir kayıt stüdyosu. Ve eminim ki Layla'nın burada kayıt alan sanatçılarla ilgili bir sürü hikayesi de vardır.
Layla.
Değil mi?
Evet, burası pek iyi görünmeyebilir ama pek çok ünlü sanatçı işe burada başlamıştır. Jackie Von Funk, Patty LeChime, Maurice Ağsaçlı Stevens. Ha, tabii onun kariyerinin sonu da burada oldu. Tuhaf bir bongo kazası.
İnternette reklamınızı gördük. Şehirdeki en düşük fiyatlar tam olarak nedir?
50 dolara ne dersin?
20 dolar kadar iyi değil ama sanırım karşılayabiliriz.
Giriş müziği tamam, düzenleme iki kez tamam. 3 saatte ne çok şey yaptık.
Ve bu akşam şarkı sözlerini bitirirsek yarın tekrar gelip vokalleri de kaydederiz.
Aa, bir şey unutmuyor musunuz?
Hayır, biz iyiyiz.
Görebiliyorum. Ama seans için ödenecek olan 150 dolardan bahsediyorum.
Anlamadım, ne kadar?
50 dolar demiştin.
Bir saat başına. Herkes kayıt ücretlerinin saatlik olduğunu bilir.
<laughs> Tabii ki. Biz de herkes gibi tabii ki biliyoruz. <laughs>
Doğru. Tabii ki. Ve tabii ki 3 kere 50, 150 yapıyor. Basit matematik. Tabii ki öyle.
Şimdi mi ödeyeceksiniz yoksa fatura mı göndereyim?
Fatura gönder.
150 dolar mı?